Ya Rab, alemlerin Rabbi olan, bütün varlıkların merhamet ve şefkatiyle kuşatan Yüce Allah'ım, bu mübarek cuma günü nuruyla üzerimizdeki tüm sıkıntıları kaldır. Kalplerimize huzur, dertlerimize deva ihsan eyle. Ey rızık veren, el açıp sana yalvarıyoruz. Bizim ve rızkını helal yoldan arayan tüm esnaf kardeşlerimizin dükkanına bereketini indir. Kazançlarımızı helal, hayırlı ve bol eyle. İşlerimizde kolaylık, ömrümüzde afiyet ver. Bizi şükreden kullarından eyle. Ya Gafur, bu kutlu saatlerde bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızı, kusurlarımızı affet. Bizi, sevdiklerimizi rızandan ayırma. Ahiretimizi hayırlı kıl. Dualarımızı kabul eyle. Cumamızı mübarek eyle. Amin.